Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir proje incelemesiyle karşınızdayım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda aslında sitesi bana kalacak olursa birazcık karmaşık görünüyor. Ama sitesinin bu kısmıyla bizim çok bir işimiz yok. Çünkü proje bir nevi borsa mantığında işliyor diyebilirim. Borsa mantığında işlediği için de bu tarz bir görünüme sahip olması aslında çok da şey değil. Hem borsa hem haber sitesi, böyle karman çorman bir şey koymuşlar ortaya. Baktığınızda yaklaşık 4 milyon doların üzerinde bir yatırıma sahip ve yatırım aldığı bu serüvende de kendisinin bir airdrop'unu başlatmış durumda. Airdrop'un tam ne zaman başladığını şahsen bulamadım. Çünkü baktığınızda December 24, yani 24 Aralık'ta bir paylaşım yapmışlar. İşte beta testi açtık gibisinden ama onun öncesinde de airdrop'la alakalı ayrı şeyler de var sanırsam. O yüzden tam net bir tarih bilemiyorum başlangıç için ama şu anda hala devam ediyor diyebilirim. Buradan açıklamada ben size linki bırakıyor olacağım. O linkle giriş yaptıktan sonrasında zaten sizi direkt olarak şu an ekranda gördüğünüz sayfa karşılayacak. Buradan Google hesabınızda, Apple hesabınızda, Telegram, Twitter, SafePal ve normal kripto cüzdanınıza buraya bağlanabiliyorsunuz. Ben şimdi cüzdan uygulaması ile direkt olarak bağlanacağım. Burada istediğiniz cüzdanı bağlayabiliyorsunuz. Ben her zaman olduğu gibi MetaMask'ımı kullanıyor olacağım. Buradan cüzdanı bağlamak için şifremi giriyorum, kilidimi açıyorum ve cüzdanımı bağlayarak direkt olarak hesabımı oluşturabiliyorum. Hesabı oluşturduktan sonrasında zaten sizi direkt olarak yönlendiriyor olacak. Hemen oluşturalım, göstereceğim. Hesabı gördüğünüz gibi oluşturulduk ve hesabı oluşturduğumuz için ve bir davet linkiyle girdiğimiz için bize ekstradan 10.000 XP verdi. Bu yüzden davet linkini açıklamaya bırakıyor olacağım. Oradan katılmayı unutmayın. Hem bana da destek olmuş olursunuz. Buradan şimdi XP kazana tıkladığınızda sizi direkt olarak kendi XP sayfasına yönlendiriyor ve gördüğünüz gibi yeni kullanıcı olduğumuz için 10.000 XP'miz var. Davetle girdiğimiz için 10.000 XP'miz var ve gün bonusu olarak da 1000 tane ekstra verdi. Her gün giriş yaparak şeyler daha fazla XP kazanmaya devam edebiliyoruz. Bunun aynısı Telegram projelerinde vardı bildiğiniz üzere. Ondan sonrasında baktığınızda burada günlük yapabildiğimiz görevler var. Mesela günlük haberleri izlediği bir görev var. YouTube kanalında günlük haberleri izlemenizi istiyor ve buradan izle diye tıkladığınızda kendisinin bir videosuna yönlendiriyor. Buradaki videoyu işte izleyip şey yapmanızı istiyor. Nedir ismi? Haberleri öğrenmenizi vesaire istiyor ve buradan geri döndüğünüzde 50 saniye sonrasında büyük ihtimalle bu görevi onaylamış olacak. Bu arada buradaki görevleri doğrulamak için bir sistemleri bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi diğer geriye kalan 4 tane görev Twitter görevi ve buradan Twitter'dan paylaşım yaptığınızda bunun takibini yapıyorlarmış. O yüzden paylaşımları eksiksiz bir şekilde, doğru bir şekilde yaptığınızda emin olun ki sonrasında puan şey yapmayın. Nedir ismi?
Puan kaybetmeyin. Şuradan post dedikten sonrasında şuradan view diyelim. Postumuzun belki linkini ister diye düşünüyorum. Yok, şu an linki istemiyor. 40 saniye sonra büyük ihtimalle onaylayacak. Bu şekilde günlük yapabildiğiniz görevler var ve altta başlangıç paketi diye bir kısım var. Bu başlangıç paketi kısmından Twitter'ınızı, Google hesabınızı bağlayıp işte masaüstü ve mobil uygulamalarını indirip işte diğer sosyal medya hesaplarından bu adamları takip ettiğinizde size gördüğünüz gibi bayağı yüklü bir XP veriyor ve bu XP'leri aldıktan sonrasında siz uygulama içerisinde level 1 olmuş oluyorsunuz. Buradaki levelinizi ne kadar yükseltirseniz günün sonunda adamlar airdrop yapacakları zaman o kadar fazla ödül alacaksınız diyebilirim. Buradan mesela doğrulama diye bir şey getirdi süre boyunca. Ve şuradan doğrulamaya tıkladığımızda büyük ihtimalle YouTube görevini direkt olarak gördüğünüz gibi onayladı ve bize 4000 tane XP'mizi verdi. Şunu da aynı şekilde doğrulama diye tıkladığımızda öncelikle Twitter hesabımızı buraya bağlamamızı istedi. Buradan şimdi bağlan diye tıklıyorum ve şuradan uygulamaya izin ver diyorum. Uygulamaya izin ver dedikten sonrasında zaten direkt olarak kendisi geri yönlendirmeyi yapıyor. Şuradan şu kısmı yönlendirme olduktan sonrasında kapatıp şuraya geri dönebiliriz ve şuradan sayfayı yenileyebiliriz. Sayfayı yenileyip gelip tekrardan doğrulamaya tıkladığımızda bu sefer ödülümüzü sorunsuz verecektir diye düşünüyorum. Şu an gene Twitter'ı bağlamadım saydı. O zaman şuradan bağla diyelim. Bu hataya girdi sanırsam. Şu an bakayım, tekrardan izin ver dedim. Bu tarz hatalar olabilir. Benden kaynaklı olabilir şu anda. Şu an bakayım şuraya token'ı onaylamasını bekliyorum. Onayladı büyük ihtimalle diye düşünüyorum, diye ümit ediyorum. Aynen, onayladıktan sonra kendisi kapatıyormuş zaten. Gördüğünüz gibi onayladı ve bizim 75.000 XP'mizi de vermiş oldu. Allah bereket versin. Şuradan tekrar doğrulama dediğimizde şu anda bir hata olduğunu söyledi. Birazdan tekrardan yapacakmış. Büyük ihtimalle biz doğruladıktan sonra paylaşım yaptığımız için olabilir. Tekrardan paylaş deyip girip tekrardan bir şey paylaşabiliriz. Birazdan büyük ihtimalle onaylayacaktır. Bu şekilde paylaşımlar yapabilirsiniz. Şuradaki görevler zaten hani tek tek göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Google hesabınızı aynı şekilde bağlayacaksınız. Şu uygulamaları kurmanızı istiyor. Bu zaten normal App Store'dan veya Play Store'dan indireceğiniz bir uygulama. Masaüstü uygulaması için de baktığınızda tarayıcı uygulamasını yüklemenizi istiyor. Şuradan kur diye tıkladığınızda direkt olarak şey var. Masaüstü uygulaması için şuradan şimdi yükleye tıklıyorsunuz ve kendisi yüklemek için sizden bir onay istiyor ve bu onayı verdikten sonrasında direkt olarak cihazınıza gördüğünüz gibi kendisi indirmiş oluyor ve buradan direkt olarak gördüğünüz gibi indirmeyi başarıyla tamamladın dedi ve bizim XP'mizi gene aynı şekilde verdi sanırsam. Hatta direkt kendi airdrop sayfasını kapatmış oldu ama şuradan tekrardan gidebiliriz diye düşünüyorum. Şuradan XP kısmına tekrar tıkladığımızda buradan görevler kısmına tekrardan gelebiliyoruz. Yani sonrasından çıkarsak falan diye ve gördüğünüz gibi başlangıç paketindeki bu nedir ismi?
Masaüstü uygulaması görevinde yapmış olduk. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Sonrasında isterseniz silebilirsiniz ki ben videodan sonra büyük ihtimalle siliyor olacağım. Aynı şekilde mobil uygulamayı vesaire indirip puan kasabiliyorsunuz. Davet başına verdiği puanlar var burada, görüyorsunuz zaten. Kendiniz arkadaşlarınızı davet ederek kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde de baktığınızda şurada bir tane Christmas'a, yani yılbaşına özel etkinlikleri var. Onun haricinde de başka bir şey yok. Günlük girip buradan puan farmlayacaksınız genel olarak baktığınızda. Şuradaki puan farmlama işlemlerini yapacaksınız ve günün sonunda proje kendi token'ını çıkartacağı zaman, daha doğrusu şu an sanırsam bir token'a sahipler. Token dağıtma etkinliği yapacakları zaman bizlere de ödüllerimizi veriyor olacaklar. Şimdiden katılalım. Bakarsanız güzel bir şeyler dönebilir diye katılıyoruz aslında. Çünkü proje kötü bir proje değil gibi duruyor. Üzerine uğraşılmış bir proje gibi duruyor ve en önemlisi dediğim gibi bir alım satım işlemi dönüyor projenin içerisinde. Yani zaten adamlar buradan komisyondan vesaire güzel bir para büyük ihtimalle kazanıyorlardır diye düşünüyorum. Şuradan mesela bir tane açalım. Açmamız için cüzdanımızı buraya bağlamamızı istiyormuş. Tekrardan şuraya bağla dedim. Cüzdanımızı bağlamış olduk. Bu şeyleri kabul et diyor. Accept dedim ve tekrardan cüzdanıma bir onay gönderdi. Onayla dedikten sonrasında bakalım bizlere ödül olarak ne verecek? 10.000 XP verdi. Buradan büyük ihtimalle şansınıza bağlı olarak daha fazla veriyor da olabilir. Ben şanslı mıyım şanssız mıyım artık bilmiyorum ama buradan bu şekilde şeyimizi yapmış olduk. 10.000 XP'mizi ekstra almış olduk. Burada da genel olarak bir projenin kendi şeyinden anlatıyor, mantığından anlatıyor ama çok da burasıyla bizim işimiz yok. Burayı kapatabiliriz. Gerçi claim edebilmemiz için bizim burayı izlememizi istiyormuş. Şöyle sona saralım. Direkt <laughs> videoyu bitirsin işte. Buradan da hızlı bir taktik vermiş oldum sizlere. Buradan direkt bitirmiş olduk ve bizim 10.000 XP'mizi vermiş oldu. Büyük ihtimalle şeyden direkt olarak verecektir. XP kısmından verecektir diye düşünüyorum. Aynen XP'mize gördüğünüz gibi yansıtılmış durumda. Şuradan baktığınızda 10.000 Christmas eventinden vermiş görünüyor. Bu eventi de mutlaka alın. Hani belki dediğim gibi daha fazla veriyor da olabilir, daha az veriyor da olabilir. Birazcık sizin şansınıza da bağlı olabilir ama kendi airdroplarında belki de bakarsınız önemli olur. Çünkü gördüğünüz gibi beta meta diye her yere yazmışlar. Burada işte kendi cüzdanınızdaki tokenları falan görüp buradan alım satımını yapabiliyorsunuz vesaire. Hani klasik bir DEX platformu gibi aslında şu anki baktığınızda ve şu anlık başka bir şey yok sanırsam. Şurası belki bir testnet mantığıyla işliyor olabilir. Eğer öyleyse tekrardan videosunu çekerim ama şu an ben öyle görmedim. Çünkü bu tokenların fiyatı var gibi görünüyor. Gerçi fiyatları da hep böyle 1 dolar civarında. Belki dediğim gibi şey olabilir. Nedir ismi? Gerçi base ağında diyor ama neyse dediğim gibi eğer burada bir testnet olayı varsa tekrardan videosunu çekeriz ama şu anlık yok sanırsam. Genel olarak baktığınızda aslında bu videoda gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Proje ile alakalı bir gelişme, güncelleme olursa tekrardan söyleyeyim, takip ediyor olacağız. Bir gelişme vesaire olursa videosunu çekiyor olacağız. Şu an için baktığınızda bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.